Kara para aklama başta olmak üzere pek çok suçtan yargılanan Polat çiftinin tahliye talepleri reddedilmişti. Polatlar son olarak sağlık sebepleri nedeniyle ev hapsi isteminde bulundu ama mahkemenin kararı onlar için yine hayal kırıklığı oldu.
Mahkemeden bir ret daha çıktı. Dilan Polat'ın ev hapsi talebi kabul edilmedi.
Dilan Hanım, bir şey söylemek ister misiniz?
Polatların sosyal medyada ifşa ettikleri şatafatlı hayatları kara para aklama ve örgüt kurma suçlamalarıyla son bulmuştu.
Daha ne mesajlarım var? Sıra sıra.
Yargılanması devam eden Polatların sağlık sorunları gerekçesiyle defalarca yaptığı tahliye talebi mahkemeden her seferinde geri döndü. Polat çiftinin son hamlesi ev hapsi oldu. Ancak mahkeme bir kez daha red kararı verdi. Dilan ve Engin Polat'ın tutukluluk halleri devam edecek.